Merhabalar, bu videoda kripto paraların son durumlarını konuşacağız ve altcoin'lerin yapabilecekleri hareketleri oluşturabilecek senaryoları konuşacağız arkadaşlar. Gün geçmesin ki Bitcoin düşmesin. Yani Bitcoin yükselse altcoin'ler yükselecek arkadaşlar. Fakat Bitcoin buna izin vermediği için altcoin'ler de yerinde sayıyor. Yani Bitcoin yüzde iki, yüzde üç yaktığında tüm altcoin'ler yeşil yakıyor. Bitcoin kırmızı mum yakar yakmaz yüzde iki, yüzde üç düşer düşmez altcoin'lerde arkadaşlar Bitcoin'le birlikte kırmızı yakıyor ve Bitcoin'den daha büyük düşüşler yaşıyor. Çünkü arkadaşlar korku, yani korku her şeydir biliyorsunuz. Kripto paralarda korku her şeydir. Şöyle düşünmek gerekiyor. Direnç seviyemizin önemli seviye olduğundan bahsetmiştik arkadaşlar. Kırarsa yükselişine devam eder demiştik. Kıramadı. Bir çanak yapımız oluştu burada. Ters çanak yapımız oluştu arkadaşlar. Çok doğru bir çanak formasyonu değil ama şu şekilde bir çizelim çanak formasyonumuzu. Şu şekilde düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Çanağımız çalışırsa zaten hedefimiz destek seviyemiz olarak düşünülmesi gerekiyor. En kötü ihtimalle gelebileceğimiz seviye Bitcoin'de otuz yedi bin dört yüz elli dört, otuz yedi bin dört yüz elli dört dolar seviyesi. Yani kötü senaryo arkadaşlar bu şekilde. İyi senaryoyu konuşmak gerekirse ben iyi senaryonun yaşanacağını düşünüyorum ama biliyorsunuz her zaman arkadaşlar temkinli olmak gerekiyor. Amacımız para kazanmak, amacımız arkadaşlar kazanmak. O yüzden düşmesi çıkması önemli değil. Biz para kazanıyor muyuz, kazanmıyor muyuz? Önemli olan budur arkadaşlar. Yani zaten uzun vadede Bitcoin yükselecek. Bunu herkes biliyor. Herkes aynı şeyi söylüyor. Önemli olan ne zaman yükseldi, ne zaman, nerede yükseldi arkadaşlar. Buna odaklanmak gerekiyor. Biz malda mıyız, değil miyiz? Trende miyiz, değil miyiz arkadaşlar? Buna odaklanmak gerekiyor değil mi? Bakın otuz iki bin dolardan mal aldık arkadaşlar. Altcoin sepeti yaptık. Yani şu an altcoin sepetimiz çok güzel karda. Burada yükseldiğinde de satmadık. Takipçilerimize satmadık. Burada da satmadık arkadaşlar. Aynı şekilde burada da satmadık. Neden? Çok büyük hedeflerimiz var. Uzun vadede düşünüyoruz. O yüzden Bitcoin'in bin dolar, iki bin dolar yaptığı hareketler önemli değildir. Ama tradersanız bunlar tabii ki önemli şeyler arkadaşlar. Yani vadeli işlemlere giriyorsanız, kaldırıcı giriyorsanız bunlar tabii ki sizin için hayati önem taşıyor. Hodl'sanız arkadaşlar zaten Bitcoin izin verdikten sonra yatırım yaptığınız altcoin sepetimizle sizin yatırım yaptığınız coinlerde hepsi yükselecek arkadaşlar. Çok güzel yükselişler yaşayacaklar. Bitcoin'de şu an durum tamamıyla pozitif diyebilirim. Hala boğa trendinin üstündeyiz. Bakın trendimizi bir rengini değiştirelim. Şu şekilde arkadaşlar bir turuncu yapalım ve kalınlaştıralım trendimizi. Bu trendimiz otuz iki bin dolardan gelen bir yükselen trend arkadaşlar. Bakın tam olarak yirmi iki Ocak'tan gelen yükselen trend. Bu trendin oluştuğu tarihte Bitcoin otuz iki bin otuz üç bin dolar seviyesindeydi. Burada herkes yirmi bin dolar gelecek diye bekliyordu. Herkes arkadaşlar short'a girdi. Bakın nasıl patlattılar shortları. İnanılmaz derecede bu seviyede short patladı. Aynı zamanda burada patladı arkadaşlar. Aynı zamanda da burada patladı. E burada da patlayabilir. O yüzden bunlara odaklanmak gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada Bitcoin Direnç seviyesini kırdı. kırk beş bin yedi yüz seksen dokuz direnç seviyesini kırdı arkadaşlar. kırk sekiz bin dolara kadar hızlı bir yükseliş yaptı ve buradaki likiditeyi aldı. Yani arkadaşlar buraya stop koyan insanların likiditesini aldı. Patlattıktan sonra arkadaşlar bakın güzel bir yükseliş yaptı. Sonra düzeltmeye girdi. Aynı zamanda da burada longçuları patlattı. Yani bu likidite toplama hareketi, para toplama hareketi arkadaşlar biliyorsunuz yükselebilmesi için para gerekiyor. İçeride para olması gerekiyor. Yani market maker, balinalar arkadaşlar içeri para sokabilmesi gerekiyor. Bu yüzden de tabii ki düzeltmeler sağlıklı düzeltmeler olmak zorunda. Tekrardan on beş dakikalık chart'a dönmek gerekirse arkadaşlar bakın yükseliş trendimiz mükemmel şekilde çalışmış durumda arkadaşlar. Tam olarak burada on iki Nisan sıfır bir on beşte denemiş. Tam olarak arkadaşlar fitili yükseliş trendini atmış. Burada bir pump yemiş arkadaşlar. Sonra ikili dip formasyonumuzu oluşturmuş. Burada burada bir ikili dip formasyonumuz var. İkili dip formasyonumuzda konuşmak gerekirse bakın arkadaşlar birinci dip, ikinci dip, sonrasında pump yaşanması gerekiyor. İkinci dip formasyonu bu şekilde işler. Yani burada arkadaşlar küçük bir pump, sonra düzeltme, büyük bir pump burada yemiş zaten. Fakat direnç seviyesini kıramamış. Direnç seviyeleri bizim için şu an önemli arkadaşlar. E, alıcıların artması gerekiyor. Artık market maker'ın satış baskısını azaltması gerekiyor. Bu da arkadaşlar tabii ki düzeltmelerden sonra olabilecek bir şey. E, güçlü yükselebilmesi için düzeltmeler sağlıklıdır diyebiliriz. Burada da aynı şekilde bakın ikili formasyonumuz oluşmuş arkadaşlar. Tam olarak yükseliş trendine kadar bir fitil bırakmış. E, sonrasında Bitcoin çok güzel bir pump yemiş ve yükselmiş. E, şu an market insanları trenden atabilmek için, bıktırabilmek için arkadaşlar, elindeki malı alabilmek için market maker her yolu deniyor diyebilirim. Düşüş, yükseliş, sonra düzeltme, tekrardan düşüş arkadaşlar. E, dakikalık chart'a bakmak gerekirse saçma sapan hareketler yapıyor arkadaşlar şu an Bitcoin aslında baktığımız zaman. E, şu şekilde yükselebilme potansiyeli var, alıcı var arkadaşlar. Güzel alıcı var. Hacim girmiş fakat patlatıyorlar. Longçuları şu an inanılmaz derecede patlatıyorlar. Herkes short'a döndüğünde o zaman da shortçuları patlatacaklar. Yani arkadaşlar düşüş yönlü pozisyonları açanları patlatacaklar. Teknik analiz konusunu zaten sürekli işliyoruz. Canlı yayınlarda da videolarda da arkadaşlar bakıyoruz. Denge işlem hacmimize bir bakalım. En önemli şey ne diyoruz arkadaşlar? Alıcı. Alıcı en önemli şeydir. Bakın alıcı tam olarak direnç bölgesinden satış baskısıyla karşılaştırılmış arkadaşlar. Bakın burası bizim için çok çok önemli bir direnç bölgesi. En son burayı yirmi dokuz Kasım'da denemiş günlük chartta. yirmi dokuz Kasım'da denedikten sonra arkadaşlar burada bir çanak yapımız oluşmuş. Burada bir küçük bir çanak yapımız oluşmuş arkadaşlar. Bu da doğru bir çanak değil fakat e, çalışan bir çanak yapısı olabilir şu şekilde bakmak gerekirse. Çarpa çarpa düşmüş, çarpa çarpa yükselmiş arkadaşlar. Tam olarak burada ikili tepe formasyonumuz var. O B V'de aynı fiyattaki arkadaşlar bakın fiyatta burada ikili formasyonumuz vardı ya. Burada da ikili tepe formasyonu var. Bu düşüş formasyonu, ikili formasyonu ise yükseliş formasyonudur arkadaşlar. Bu işlem hacmi indikatörü, yani biz alıcının ve satıcının miktarını gösteriyor diyebilirim.
Şu şekilde düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Bakın yani burada alıcılar yüklü şekilde artmış. kırk beş bin dolar seviyesindeyken arkadaşlar çok çok daha azmış. kırk sekiz bin dolar seviyesindeyken çok daha fazlaymış ve direnç seviyemize kadar hızlı bir şekilde yükselmiş. Fakat direnç seviyesini kıramadığı için Bitcoin satış baskısıyla karşılaşmış ve zaten kırk sekiz bin dolardan düşme sebebimiz buydu arkadaşlar. Bu şekilde düşünmek gerekiyor. O yüzden alıcı bizim için en önemli şey diyebilirim. Şu şekilde düşünmek gerekiyor. Para yoksa, içeride para yoksa arkadaşlar, alan yoksa nasıl yükselsin değil mi? Yani yerinde sayar. Satan yoksa da düşmez arkadaşlar. Yerinde sayar. Fiyat oynamaz. Alıcı ve satıcı o yüzden bizim için en önemli şeydir. Yani yükselmesi, alıcı düşmesi, satıcı arkadaşlar. Aslında çok basit bir kural. E, fakat işleri zorlaştırmamak gerekiyor. Bunlar aslında çok basit bir kural arkadaşlar. Fakat işin içinde para olduğu için, yani çok büyük riskler alındığı için bunlar görülemiyor. Gözünüzün önündeki çok basit bir şeyi bile göremeyebiliyorsunuz arkadaşlar. Amatör işi değil, sadece profesyoneller bile bazen göremiyor arkadaşlar. Ben bile bazen göremiyorum. Göremediğim oluyor. Ama işimiz bu. O yüzden yani zaten her zaman hodl diyoruz arkadaşlar. Bakın her şeyi gözden kaçırabiliriz. Teknik analizde de her şeyi gözden kaçırabiliriz. Ama hodl arkadaşlar uzun vadede temel olarak bakmak gerekirse olaya, yani bir coin alıyorsanız, uzun vadede tutmayı düşünüyorsanız zaten arkadaşlar o projeye güveniyorsunuzdur, inanıyorsunuzdur ve ve para kazanabileceğinizi, büyük yükselişler yaşayabileceğini düşünüyorsunuzdur. O yüzden panik yapacak, korkacak hiçbir durum yok. Tabii ki bu durum böyle ama Bitcoin tarafına dönmek gerekirse hocam diyorsunuz Bitcoin yükselse tamam bizim altcoin'lerimiz yükselecek ama Bitcoin yükselmiyor. Arkadaşlar o altcoin'in yükselebilmesi için evet Bitcoin'in yükselmesi gerekiyor. Artık Bitcoin yeni A T H'lara doğru yola çıkması gerekiyor. Piyasa arkadaşlar birbiriyle uyumlu olduğu için, aynı zamanda hareket ettiği için altcoin'leri de Bitcoin'e endeksledikleri için Bitcoin'in fiyatı o yüzden bizim için her şey. Yani zamanı var arkadaşlar. Her şeyin bir zamanı var biliyorsun. üç sene ayı yaşadık. Yani bunu bir ayı olarak düşünürsek bu çok kısa süreli bir ayıydı diyebilirim. Bakın arkadaşlar üç senelik bir ayı yaşadık. Marketin yapısı değişti. Bir daha bu kadar ayı yaşayacağımızı düşünmüyorum ben. Şu şekilde bakmak gerekirse dokuz yüz on günlük bir ayı yaşadık arkadaşlar. Hemen hemen üç senelik bir ayı yaşadık diyebilirim. Altcoin'ler öldü. Ethereum arkadaşlar yani yetmiş seksen dolara kadar düşmüştü yani. Ben o zaman piyasadaydım. O yüzden bunları bildiğimiz için yani şu an panik olacak, korkacak bir durum yok arkadaşlar. Piyasayı birazcık okumak gerekiyor, birazcık bakmak gerekiyor. Şu an hala yükseliş trendinin üstünde tutunduğumuz için arkadaşlar panik olacak, korkacak zaten bir durum yok ama yükseliş trendinin altına sarkma da gelirse yine yok. Çünkü herkes zaten şu an arkadaşlar bakın şu şekilde düşünmek gerekiyor. Buradan işleme giren adam arkadaşlar stopunu, bakın buradan işleme giren adam stopunu buraya attı. Aynı şekilde buradan da işleme giren adam stopunu buraya attı arkadaşlar. Bunlara bir patlaması gerekiyor. Burada likidite birikti arkadaşlar. Burada para birikti. Yani burada çok fazla para var. Yükselebilmesi için buradaki parayı alması gerekiyor Bitcoin'in.
Buradaki parayı topladıktan sonra arkadaşlar <laughs> cebine koyduktan sonra sonra zaten yükselecek. Yani cebine para koymak istiyor arkadaşlar Bitcoin. Cebine de para koyabilmesi için birilerinin kaybetmesi gerekiyor. Yani kaldıraçta arkadaşlar birilerinin kaybetmesi gerekiyor diyebilirim. O yüzden de market maker ne yaparsa arkadaşlar siz de onu yapmalısınız. O yönde hareket etmelisiniz. Yani bunları öğretiyoruz zaten. Teknik analiz kısmında da bunları öğretiyoruz. Bunlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Canlı yayınlar da aynı şekilde. Yani arkadaşlar bakın otuz iki bin dolardan yükseleceğini bilmemin tek sebebi marketi okuyor olmam. Herkes burada korktu, panik yaptı. Düşecek, yirmi bin dolar geliyor, on bin dolar geliyor, bin dolar geliyor, üç bin dolar geliyor. Öldük, bittik, ayı geldi dedi. Ben çok rahat bir şekilde canlı yayınlarda arkadaşlar burası dip dedim, buradan mal alıyorum dedim. Yani herkes şöyle düşündü arkadaşlar. Hocam almayın, batacaksınız, tüm paranızı kaybedeceksiniz dedi. Arkadaşlar burası dip dedim. Yani buradan almayacağım da nereden alacağım dedim. Tamam, yüzde yüz arkadaşlar yükselecek diye bir şey yok. Evet ama yani burası benim için dip, altcoin'i dipten almak, dipten toplamak gerekiyor. Kimse almazken, herkes satarken sen alacaksın arkadaşlar. Market bu şekilde işler. Yani buradan aldık. Bakın Bitcoin düşmüş çıkmış önemli değil. Zaten kârdayız arkadaşlar. Sadece karımız düşüyor. Uzun vadede tutacağımız için zaten karımızın yükselmesi düşmesi bizim için pek de önemli değil. Bakın arkadaşlar burada kaç kere? iki kere pump yedi. Burada üçüncü güzel bir yükseliş geldi. Altcoin'ler burada çok güzel yükselişler yaptı. Fakat satmadık. Neden satmadık? Uzun vadede tutacağız arkadaşlar. Durum bu şekilde. Yani zaten markette arkadaşlar şu an total bir trilyon sekiz yüz yirmi milyar seviyesinde. Total market cap önemli destek seviyesinde. Destek seviyesinin altına sarkmadı arkadaşlar. Totaldeki destek seviyesinin altına sarkmadığımız sürece panik olacak, korkacak bir durum yok. Altına sarkarsak da en kötü ihtimalle bir trilyon dört yüz doksan üç milyar seviyesine kadar düşüş gelebilir arkadaşlar. En kötü ihtimalle yani bir buçuk trilyon seviyesi olarak düşünebilirsiniz. Dominans da şu an destekte, yani, yani kripto paralarda para nerede arkadaşlar? Bitcoin'de mi, altcoin'de mi? E, dominans bunu gösteriyor. Ethereum da şu an destek seviyesinde üç bin on dolar seviyesinde arkadaşlar. Ethereum da iki bin dokuz yüz kırk bir dolar seviyesi üstünde tutunduğu sürece altcoin'lerde panik olacak, korkacak, sıkıntıya düşecek bir durum yok arkadaşlar. Marketin durumu şu an bu. Kırmızı olduğuna bakmayın. Yeşil olduğunda da arkadaşlar yani hani alım yönüne bakmayın. Her zaman arkadaşlar piyasa ters işler. Bu yüzden bu şekilde düşünmek gerekiyor. Düştüğünde alacaksın. Yükseldiğinde satacaksın. Ama niye arkadaşlar herkes bunun tam tersini yapıyor? Yükselirken alıyor, düşerken satıyor. Korkuyor çünkü adam düşerken almaya korkuyor. Düşerken alacaksın arkadaşlar. Bakın çizeceksin, trendini çizeceksin. Zaten canlı yayınlarda bahsediyoruz arkadaşlar bunlardan. Bakın burasının güzel bir alım bölgesi olduğundan bahsettim. Sonra güzel bir pump yedi zaten. Yani çok güzel karlar var. Çok güzel karlar elde ettik. E, etmeye de devam edeceğiz. Canlı yayında her verdiğimiz coin uçuyor arkadaşlar. Niye uçuyor?
Yani hacmi var. Coin hacmi var. Hacim girecek. Yavaş yavaş kaldırmaya başlamışlar. Market maker yavaş yavaş yükseltmeye başlamış arkadaşlar. Bu şekilde. O yüzden korkacak, panik olacak hiçbir durum yok diyebilirim. Bitcoin tarafında kötü haber gelmesi sizi etkilemesin arkadaşlar. Savaş çıktı düşmedi, daha ne kadar düşsün yani uzun vadede ben yükseleceğimizi düşünüyorum. Kısa vadede tabii ki arkadaşlar düzeltmeler, geri çekilmeler olabilir. Bunlar panik yaratacak şeyler değildir. Genel olarak Bitcoin'de ve altcoin'de, markette, kripto paralarda durum bu şekilde arkadaşlar. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Canlı yayınları ve videoları kaçırmamak için de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.